Ege güne depremle uyandı. Saatler sabah yedi elli dokuzu gösterdiğinde yedi nokta üç şiddetinde bir depremle başta Kuşadası olmak üzere İzmir ve çevresi sallandı. Kandilli Rasathanesi'ndeki ilk bilgiye göre deprem Kuşadası açıklarında yerin altı nokta yedi kilometre altında meydana geldi. Öte yandan saat dokuz elli birde yine Kuşadası merkezli dört nokta bir şiddetinde bir deprem daha oldu. Ege Denizi açıklarında tam üç hafta önce altı Aralık'ta beş nokta bir şiddetinde bir deprem daha meydana gelmişti.